Merhaba arkadaşlar. Ama sessiz olun. Arkadaşlar videoyu sabahın yedisinde çekiyorum. Videoyu sabahın yedisi, sabahın yedisi düşünün. Arkadaşlar bugün şöyle güzel bir haber var. Bugün benim doğum günüm, evet. Yanlış duymadınız. Bugün benim doğum günüm. Bugün, bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Doğum günüm. Sanırım on yaşına geldim. O tam on yaşındayım. on yaşındayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta bir oyun oynayacağız ama çok durmayacağım çünkü saat yedi. Milleti, rahat, milleti rahatsız etmeyelim. Çok bağır, çok bağırmayacağım. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bakın aldım seni. Selamünaleyküm. Ne yapıyorlar? Elimdesin. Artık beni, artık seni elim, artık seni elimden elimden kimse kurtaramaz yani. Adam öldü. Çağır mı lan canında? Aa öldü gitti. Havluda yüzelim o zaman. Bakın bakın. Jacuzzi. Jacuzzi. Oha ne oluyor? Ha, sen beni kontrol mü ediyorsun? Gel lan buraya. Arkadaşlar bekle şunu alayım tamam. Bırak şunu suya. Ha, tamam. Uy araba çarptı. Çok kötü araba çarptı. Arkadaşlar bakın. Şuraya atladım. Ölürüm. Korumaya koruma açtım koruma. Arkadaşlar bakın. Bakın öldük. Arkadaşlar koruması şu dikenlere girerseniz ölüyorsunuz. Bakın atlıyorum. Arkadaşlar buradan, buradan, at, buradan atlayalım. Atlayıp videoyu bitirelim. Videoyu. Arkadaşlar buradan atlayıp videoyu bitirelim. Allah. Dur dur atlama. Ya da vazgeçtim. Vallahi billahi tamam. Evet. Zamanı hızlandır zamanı. Saat on sekiz olsun. Gece iki olsun. Gece iki. Gece iki. Bekle arkadaşlar tam saat. Tamam arkadaşlar şu an videoyu tam saatte mi tutturmuşum? Vallahi tam saatte tutturmuşum arkadaşlar. Saat yedi otuz iki. yedi. Arkadaşlar bakın saat yedi. yedi otuz iki. Bakın bir de Roblox'taki haline bakın. Bakın. Tam yedi otuz ikide durdurmuşum. yedi otuz iki. Arkadaşlar. Bunu burada bir bir like patlatır mı? Arkadaşlar ama nasıl yaptım? Lan ne oluyor? Arkadaşlar bakın salıncakta sallanacağım. Salıncak, salıncak. Arkadaşlar bu salıncakta da sallanıp videoyu bitirelim. Bak çok hızlı sallanmayalım. En fazla bu hızla. Ama bu kadar da olmaz. Hayır. Oha. Arkadaşlar dünyada bu kadar hızlı sallanan salıncak mı var? Bu kadar hızlı sallanan salıncak yok lan. Salıncak yok lan.
Duruyorum arkadaşlar. Hayır. Oy, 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 oy. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Doğum arkadaşlar yorumlarda şey bekliyorum. Yorum. Yorumlarda şey bekliyorum. Arkadaşlar yorum yorumlara arkadaşlar yorumlara yorum yorumlar yorumlar kısmı var ya. Doğum günü doğum günü kutlu olsun Alperen yazın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay. Yarın belki yarın video gelebilir.